Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PewDiePie Simulation oynuyoruz. PewDiePie Simulation'da arkadaşlar <clears throat> bir seri olacak bu. Çok güzel bir seri de olur umarım. İnşallah bu serimizi diğer seriler gibi devam ettirir. Biliriz arkadaşlar, Minecraft ya da bu biçim olmaz. <clears throat> O videoları silmedim arkadaşlar, kaldı. Dilerseniz videomuza geçelim. Yeni oyun diyelim. Deyip oyun yükleniyor. Evet, açıldı.
Hey, how's it going, bros? My name is...
Arkadaşlar bir dakika, ben şimdi geliyorum. Işığı açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Ne diyor? Hey nasılsın? Ne diyor? Hey nasılsın? Hey nasıl gidiyor diyor. Hey nasıl gidiyor kankalar? Ben PewDiePie.
Welcome to PewDiePie's Tuber Simulator.
PewDiePie ve Simulator'a hoş geldin diyor.
Let's make a video.
Haydi bir video yapalım. Yapalım.
First, you need a camera.
Sana önce bir kamera gerekecek. Tamam.
This is the shop.
Ben Mobizen'i çekiyorum.
Here you can buy cool stuff for your... Here's the affordable section. It shows you the stuff that's available.
Evet.
Should we call this?
Anladım lan, yürü. Şunu şöyle girdim.
Anyway, take this camera.
Ne diyor?
I don't mind paying for you this time, bro.
Hey neyse, al sana bir kamera.
Got all this tuber money for the...
Haydi, hadi bu seferlik bendensin kanka. Bir her neyse lan, yürü. Al şundan.
You can pretty much put it anywhere you could in real life.
Koy şuraya. Döndür lan şunu. Şuraya taraf döndür. Şuraya. Evet.
Really? There?
Geriye gidiyorum lan.
Well, you're the boss.
Gerçekten mi? Oraya mı? Patron sensin.
Now, finally, for real, let's make a video.
Şimdi sadede gelelim. Haydi bir video çekelim. Gamçı. Çocuk gibi.
Here you can decide what kind of... For now, you can just make sure you keep it. Select one of the
Gel lan. Şuradan adı. Ne yapalım? Yeşil değil mi gene? Ne yazalım? İşte lan video. Ne hakkında olduğunu bilseydim yazardım. Video yükleniyor. Oh, oh. Kaç bakış? kırk dört bakış.
lot of views for your first video.
O ne ya?
Congratulations.
Nowhere near what I get, though.
Benim kazandığım yan
Don't forget to claim the video to get subs.
ha şey diyor. Benim kazandığım konuda diyor bir şey diyor diyor. Video isteyerek ha video isteyerek subs almayı unutma diyor. Al.
Now, why don't you head down to the shop to see what...
Şimdi ne alabileceğini görmek için neden mağazaya gitmiyorsun? Gidelim.
Wow, you're really poor. Looks like you can only...
Al. Al.
Now, where will you put your new friend?
Koy işte. Şunu şuraya alalım. Onayla.
Now let's wait for the shipping.
Şimdi gönderiyor.
Wait, wait, wait.
Bekle bekle. Bekleyelim lan.
Pause.
Yürü dur dur.
Time out, bro.
Tamam.
Are you telling me this is...
Abi şu sıfatı görmek istiyorum bir.
You can make things...
Bakalım.
In this menu, you can boost your...
Bitir. Evet. Kutunun içinde kutu çıkıyor. Çok mantıklı bir şey. Onayla. Benim adım Tuğba değil.
For now, you can only...
Ben kız da değilim.
I don't know why I...
O yüzden artık ismimizi değiştireceğiz.
The thing arrived now. It's time to make...
Kaç para var? Sıfır. Şu an yok. Ne lan? PewDiePie yazalım. Yazmasını bilmiyorum. O yüzden resim yazalım. İptal. Çok mantıklı. Onayla. Yürü. Dur. B B B B yürü tamam. Videolarıma koyacağım adlar siz yazarsınız. Tamam şimdi. Ne yapacağız? Bunu nereden değiştiriyoruz? Şuradan galiba.
You found it here.
Evet.
This would be convenient. Anyway, speaking of toast and jam.
Şu anda PewDiePie'yi bu koyacağım. Yürü. Saç. Evet. Kafamı. Saç değil. Şu. Benim kafam bu abi. Evet. Güzel. Lan o kartal. Sevgililer gününe göre ağzına ne koymuşlar ya? Asla gül koymuşlar ya. Ya geç. Geç sana bir koyayım şuradan.
Bak şuraya basınca geçecek bak. Geçmedi. Ne yapıyoruz? Acaba ne yapıyoruz? Mikrofon. Kilitli. Gömlek. Allah'ın gömleğini hiçbir şey almıyor. <laughs> Ne lan? Tamam. yedi aboneyi bir videoya mı kazanıyoruz? Ev vlog. Ev vlog yazalım. Onayla. Çek şunu. Gel. Let's go. yirmi beş görüntülenme. Ne yapalım başka? Şunu alalım. Şurayı koyalım. Döndür, döndür. Başka şimdi şuraya, şimdi şuraya dönüyor. Şimdi şurayı alıp şöyle yapıp şöyle yapsak iyi. Google.
Welcome to Poggle. Slightly reducing your shipping.
PewDiePie'nin en sevdiği oyunu.
And that's it. What? A fine.
Diğer lan bunları okumayacağım arkadaşlar. Oyna. Sevgililer gününe kadar arkadaşlar ben bunu eskiden oynuyordum. Sevgililer gününe kadar melek yapmışlar. Kalpler falan yapmışlar ya. Melek köpek. Of, alamadım onu. Oldu kötü kötü kötü. Yeniden oyna. on görüntülenme veriyoruz. Burada başka bir köpekler de var arkadaşlar. Başka köpek dedim, iki köpekler. Hayır. Bir saniyemizi. Bunlar saniye arkadaşlar. Bir artı. Hayır lan iki saniye. Lan üç saniye. Üç saniye. İkiye neden düştün ya? Üçe çarpacaklardı onu. Yeniden oyna. Görüntülenmemiz gidiyor. Evet. Gitsin. İstemiyorum. Görüntülemesinler. Şaka. Öldüreceğim. Paralıya düşmüyor. Parasıza düşmüyor. Döve, kutuyu dövüyoruz içinden. Gardırop. Gardırop mu? Ooh, PewDiePie. Tamam. Video çekiyoruz. Bilim ve kurgu. Ne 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 lan? <laughs> Bilim ve kurgu. Bu kadar yeter. Ne yapalım bak. Şunlar ne ya? Lan. Oo, sana da bastım. yirmi beş görüntülenme aldık.
Markete gidelim. Bir halı alalım arkadaşlar. Şöyle bir halımızı koyalım. Pıgıl. Söylemesi bir değişik oluyor. Pıgıl. Yalnız PewDiePie'nin galiba en sevdiği YouTuber gibi bir şey. Allah Pıgıl'ın belasını. Bu köpekle arkadaşlar benimki işlemiyor. Diğer köpekle işliyor. Siyah beyaz. Lan bir saniye mi? O parayı aldık güzel. Çok aldık galiba. Şaka. Bir dolar. İngiliz parasıyla. İşte bitti. Kutuyu dövüyoruz. Ve halı çıkıyor. Level up. Bu ne? Al. Bu ne? Beynimiz mi artıyor?
You know what I care more about? Speaking of growth, you can use them.
Yara... Lan.
They're all really cool.
Lan. Evet. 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 Evleniyorum. Nereden çıktıysa. Dokun. Dokun. Elle. Dokun. Elle. Dokun. Bu kadar şeyler açılıyor açılıyor. Nasıl? Yürü. Açılmasını bekliyorum. Şundan alacağım. Evet. Alacağım. Evet. üç yüz kırk yok amına. üç yüz yok. Bende kaç var? Yorumdan hiçbirini alamıyorsun. Ben de sevinmiştim.
Join me as we go. It will not.
Canım.
You'll see most.
İngilizce konuşuyor, Türkçe yazılıyor.
Gotta start.
Şundan. Kaç var? yüz otuz altı ne ya? seksen beş abone. Benim hala çok az. Ben de arkadaşlar kanala abone olun ya lütfen ya. Çok az video. Çok video ne ya? Video ne ya? Çok az bir miktarda abonem var arkadaşlar. Abone <laughs> olun. Tamam mı? Tamam mı koçlarım? Tamam mı? Yazmışsınız arkadaşlar bilgisayarda çek. Arkadaşlar ben para biriktiriyorum. Biriktiriyorum. O parayla arkadaşlar bilgisayarımız çalışmıyor. Onu Şey yapacağız. Arkadaşlar yaptırdıktan sonra büyük ihtimal video şey yapıp ben diyeceğim indirip video çekmeye başlarız. Arkadaşlar dilerseniz bugünlük videomuzda bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Güle güle. Bay bay. İyi videolar. Abone olmayı ve like tuşuna yumruk atmayı unutmayın.